Akşamın son dakika gelişmesiydi. Şırnak Uludere'de çıkan çatışmada on beş P K K'lı öldürüldü. O çatışmada iki asker de şehit oldu. Şehitlerden uzman çavuş İbrahim Kurt son yolculuğuna uğurlandı.
Jandarma Kıdemli Üst Çavuş Murat Bayram ve Uzman Çavuş İbrahim Kurt. Şırnak Uludere'de Besler Dereler bölgesinde P K K'ya ait iki mağarada bir grup terörist tespit edildi. Operasyon düzenlendi. on beş P K K'lı öldürüldü, iki asker şehit oldu. Şehit Astsubay Murat Bayram Erzincanlıydı. Bir buçuk yıldır Şırnak'ta görev yapıyordu. Eşi Esra ve üç yaşındaki oğlu Berke Ankara'da kayınpederinin yanında kalıyordu. Acı haber Ankara'ya da Erzincan'a da ateş düşürdü. Mamak'taki ev başsağlığına gelenlerle doldu. Şehidin Erzincan Üzümlü'deki baba ocağı da yasa büründü. Altınbaşak beldesi bayraklarla donatıldı. Şehit uzman çavuş İbrahim Kurtsa Osmaniyeli, yirmi sekiz yaşındaydı. dört yıldır bölgede görev yapıyordu. Babasını iki yıl önce kaybetmişti. Acı haber Düziçi ilçesindeki ana ocağına kor gibi düştü. Şehit askerin oğlu Metin altı, kızı Bengisu ise henüz üç yaşında. Yakında üçüncü kez baba olacaktı. Cenazesi Osmaniye'de toprağa verildi. Şehit askeri binlerce kişi uğurladı. Eşi Fatma Kurt acısını yüreğine gömdü, dik durdu.
Daha var, bir İbrahim daha var, bir İbrahim daha gelecek. Herkes duysun bunu, haykırıyorum. Sonuna kadar da çalışacağım. Gerekirse ben de gideceğim askere. Ben de şey asker olacağım.
Törende siyasilere tepki vardı.
Onun ağzına vuracaksın. Buraya bir daha tamam.
Şehidin naaşı cami avlusuna getirildiğinde alkış tufanı koptu. Veda kolay olmadı. Fatma Kurt tabutu öptü, okşadı.
And içiyorum, çocuğumu da senin yoluna göndereceğim. Aynı şekilde resmini dökmek istiyorum.
Şehit Haydarkaşı mezarlığında toprağa verildi.